Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Fortnite videosuyla yine karşınızdayım. Yeni sezona geçtik. Yeni sezon, yepyeni silahlar, yeni kostümler, yeni savaş bileti ve yeni savaş bileti sistemi. Evet, sistemi diyorum çünkü böyle bayağı savaş biletinin sistemi değişti gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bayağıdır Fortnite atmıyordum, atayım dedim. Bayağıdır video da atmıyordum aslında. Dün attım. Bazı sebeplerden dolayı atmıyordum. Sizden ricam, her videoda söylüyorum, abonelikten çıkmayın, abone olun. Zaman buldukça video çekip atıyorum. Her neyse arkadaşlar, şöyle hızlıca savaş biletini göstereyim. Sayfa sayfa abi. Şu sol üçtekiler, sol, sol, sol üçlü de şu sol üçlü gösteriyorum mouse'la, konuşamadım bir türlü. Bunlar arkadaşlar ücretsiz ödüller. Her sayfada bu sol üç, sol üçlü full ücretsiz. Bunlar her biri her sayfada ücretsiz olan ödüller. Şöyle sistem, bir sayfayı tamamlayamadan diğer sayfaya geçemiyorsunuz. Ama ikinci sayfaya on level olarak da geçebiliyorsunuz. Yani levelle geçebiliyorsunuz veya tüm sayfayı almanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor abi? Nasıl alacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar aşama atladıkça şu savaş yıldızı artıyor. Her aşamada beş yıldız geliyor. Bu yıldızın mantığı abi, ödülleri istediğiniz sırayla almanızı sağlıyor. Mesela atıyorum bu savaş biletinde ilk sırada ya. Mesela ben bunu almak istiyorum diyelim. Bu beş yıldız mesela, sallıyorum şu anda. Bunun yerine direkt bunu alabiliyorum. Öyle arkadaşlar sistem. Ondan sonra uzaylı askerin tasarımı var. Şöyle yüzlerini falan tasarlayabiliyorsunuz. Bende bazıları var. Şu da, şunları da haritadan topluyorsunuz. Her hafta geliyor. Bu zaten salı günü sezon geldiği için o şu an bu hafta yoktu. Superman var. altmış iki gün sonra açılacak böyle. Superman açılınca onunla da bir video çekeriz. Böyle arkadaşlar burası da. Her neyse şimdi hızlıca bonus ödüller de yine şeylerle açılıyor. yirmi şeyler falan. yüz level kostümü Rick geldi. Rick and Morty'den. Bilen bilir şöyle. Sevdiğim bir kostüm yine.
Neyse hemen ben şimdi uzaylı askerimizin tipini ayarlayayım. Ay kız da var bende şu anda. Ay, ay kız diyorum ya. Uzaycı kız. Marvel'dan aklımda kalmış ay kız. Uzaycı kız da var. Bunun baltası olmadığı için uzaycı kızın baltasını kullanacağım. Şu an bu maç bir biz şeyle oynayalım. Ne yapayım abi? Tek göz olsun. Bir de şu çene kullanacağım. Ha bir de göz rengini mavi yapalım. Benim gibi maviş olsun bunun da gözleri. Ha, Win şemsiyesi şu arkadaşlar. Win şemsiyesi böyle ben aldım. Yine de fotoğrafını koyarım ekrana bir yere. Hemen şöyle girelim maçımıza. Maçımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar maçımıza girdik. Şu an gördüğünüz gibi bekleme alanındayız. Ve hemen ben bir ifade kullanayım. Kaldır. İfade kullanacağım. İfade kullanacağım. Dur abi. Oyun çok kötü ya. Bugün arkadaşlar oyunda bir şey var anlamadım. Arkadaşlar kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kartlardaki videolara da gidebilirsiniz. Kanalıma yine kartlardan abone olabilirsiniz veya direkt videonun altından abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Oynatma listelerime göz atabilirsiniz. Gayet güzel, eğlenceli videolar üretmeye çalışıyorum sizler için. Öyle. Ee, sizden tek ricam videolar ne kadar gecikirse geciksin abonelikten çıkmamanız. Mutlaka video gelecek bakın ya, mutlaka. Gelemiyorsa belli sebeplerden dolayı gelemiyordur. A W P'ler geri döndü. Yeni silahları elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şuraya atlayacağım. Arkadaşlar bu mor yazılarda U F O'lar var. Bunları düşürüp içindeki uzaylıyı öldürerek U F O'yu alabiliyorsunuz. Şimdi hemen ben şurada, şuraya atlayacağım. Buradan N P C'den alacağım. Yani N P C'lerden alacağım. Onları kesip öyle öldürmeyi düşünüyorum. Adam atlarsa direkt gemiyi alıp kaçacağım artık yani. Yapacak bir şey yok. Gemiyi falan her şeyi size göstermek istiyorum elimden geldiğince. Oyuna yeni silahlar geldi. Bir tane bomba atar geldi ama rakibe hiçbir hasar vermiyor. Tek amacı abi, atıyorsunuz size çevredeki sandıkları, rakipleri falan gösteriyor yani. Yeni böyle enerji tüfeği diye bir şey geldi. A W P kendisi yani. Dürbünsüz A W P öyle diyeyim. Dürbünlü kullandığım için. Lazerli atış enerji silahı. Bayağı vuruyor aslında ama dediğim gibi lazerli olduğu için adama lazer gönderiyor yani adam kaçabilir ama tutturduğunuzda bayağı öldürebilirsiniz yani milleti. Bayağı tutturduğunuzda iyi vuruyor. Ne oluyor lan? Superman inişi yapıyor. Oyun arkadaşlar yine birazcık bug'a giriyor ya bazen. Oluyor arada öyle. Oyun şu an bug'lı büyük ihtimal. Şu an bug'a girdi benim oyun. Heh, geldi. Şemsiyemizi bir görelim ya. Dediğim gibi arkadaşlar oyun bazen kafayı yiyebiliyor. A W P'm var. Tamam. Ben bu gemiyi falan alacağım abi. N P C'leri keseceğim. Ve bakayım şimdi.
Performans modunda oynuyorum malum. Şunları zaten birazdan düzeltir herhalde. Birazdan düzeltir diye umuyorum. P C'ye grafik güncellemesi gelmiş. Benim için pek de fark etmiyor. Nasıl olsa şey yani performans modu. Daha P C'si olan takipçilerimiz varsa onlara güzel haber oluyor. Yani P C patates olduğu için. Neyse abi şu anda N P C'lerin ayak izleri bu arada bunlar. Şöyle hemen bakalım. İnşallah hemen ölmeyiz. Win de alabilirsem win almayı deneyeceğim. Abi şimdi biraz daha silah bulup sağlam. Biraz daha sağlam silah bulabilirsek güzel olur ya. Bunları da ye. Bunları da ye. Tamam. Şimdi şuraya çek. Sağlam silah lazım bize. Bunları şimdi öldüreceğiz bro. Tamam şunu alayım. Ak falan da geri döndü. Hemen şöyle başlıyorum ben. Gördüler zaten. Hop. O vuruyorlar da he. Ağzına bir yere insen. Ölür müsün? Öl canım. Bir. Oo, ne yapıyorsun oğlum? Arabaya ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan arabaya? Bir daha gitti. Oo, vuruyor bu. Vuruyor bu abi büyük. Ben de hep arabayı vuruyorum. Lan arabayı değil adamı be. Evet, yeni silahlardan biri çıktı arkadaşlar. Işın tüfeği göstereceğim bunların her birini size sırayla şimdi. Bunun için. Ne abi? Nasıl bir şey? Açıkçası ben bu ışın tüfeğini çok sevmedim. Neden? Göstereyim. Şöyle şöyle. Teker teker vuruyor yani. Şöyle yaptığınızda seri atıyor en başında ama nişan almadan adamı vuramadığın sürece bu silah sana ne yapsın yani? Bu silah böyle. Şunu hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bu dediğim A W P silah. Şöyle buna basılı tutuyorsunuz. Lazeri var gördüğünüz gibi, atıyor ondan sonra. Adamı vurduğunuzda yeteneğiniz yüz. Vuramadığınızda uğraşın bayağı yani, ne yapayım. Ve bomba atarımız var yani yeni silah olarak. Ondan sonra U F O'yu göstereceğim zaten. Evet, bomba atarımız da çıktı. Şöyle ben ışın tüfeğini atıyorum. Çünkü dediğim gibi ışın tüfeği pek hoşuma giden bir silah değil. Bu da arkadaşlar ne yapıyor? Şöyle atıyorsunuz. Çevredeki böyle mavi şey oluyor. Mavi alandaki işte sandıklar falan. Bakın mesela şurayı gösteriyor. Gördünüz mü? Böyle yani bu da. Ya burada sandık varmış, gösteriyor mesela, bu kapıdaymış sandık. Böyle. Bomba atarı at. Bunu at. Ha, dur dur yanlış oldu.
Bir de şöyle otomatlar var. Buradan yine külçeyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Boslama masaları geri döndü. Masa vardı yani, silah falan geliştiriyordunuz. O geri döndü arkadaşlar. Enerji tüfeğinle mi oynasam? Hadi enerji tüfeği oynayayım. Yeni silah. Tamam abi. Şimdi U F O'ya geçiyorum. U F O'dan devam edelim. U F O'da neler yapabiliyorsunuz? Hemen şöyle göstereyim hazır burada varken. Şöyle araçları çekebiliyorsunuz. Böyle bir götürebiliyorsunuz işte. Sadece araç da değil, kaya falan da çekebiliyorsunuz. Bununla ben, ben win'i de zaten gemiyle aldım. Böyle arkadaşlar bunu istediğiniz zaman bırakabiliyorsunuz ama silah geçtiğiniz anda, silah tuşuna bastığınız anda bunu salıyor. Çünkü silah da şu anda bunu tutan o şey tutuyor. Silah, silah da o yani. Şu an bunu tutan o dört kollu bir şey var ya, o silahla. Bunu bırakayım mesela şöyle. Bunu attım. Silah da şöyle arkadaşlar. Basıp yapıştırıyor. Şöyle uzaylı tesisleri var. Ee, ayrıca kumlu kıyılar artık kuşkulu kumsal oldu. Ee, sonra bakayım, şurası yine uzaylı tesisi. Onun dışında abi göstermem gereken bir yer yok. Zaten onun dışında haritada kapalı olan her yer şöyle uzaylı tesisleri. Yine konuşma sistemi duruyor, külçeler duruyor. Öyle arkadaşlar. Ha, bunun bakın sol altta çarpı üç diye bir şey yazıyor. O arkadaşlar bunun kendini tamir edebilme yeteneği. Bu düştüğü zaman kendini tamir edebiliyor. Ama canının bir de olması lazım düştüğü zaman dediğim gibi. Üç kere kendini tamir edebiliyor. Ayrıca şarjı bittiğinde de yine siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yere indiriyorsunuz. Kendi şarjı ediyor. Düşük pil dediği anda zaten yere indirin. Geminizi koruyun, bekleyin. O kendi kendini şarj edecektir. Her neyse arkadaşlar, dün uzun süredir video atmadığım için dün hemen hızlıca şöyle sessiz bir nasıl yapılır videosu attım. Windows ondan Windows yediye, ay Windows yediden Windows ona geçiş. Onun tam tersini anlatırım ama e, videosunu atabilir miyim bilmiyorum. Çünkü onun videosunu atabilmem için yine Windows onu silmem gerekir. O da bayağı zaman oluyor. Bir de boş. Ben şu an Windows on kullanmıyorum. Neden arkadaşlar? Ben dün Windows on girdiğimde benim açımdan Fortnite'ı çok kötü kastırdı. Windows yedide daha iyi çalışıyordu yani benim bilgisayarımda. Malum benim bilgisayar patates. Dolayısıyla ben de öyle yaptım. O şekilde oldu yani. Her neyse şimdi adam bulalım. Evet abi, bakalım şöyle yirmi dokuz kişi var. Finalde arkadaşlar bu çok işinize yarayacak. Bu belki wininizi aldırabilir size. Şemsiye güzel dediğim gibi.
Ha, görev yaptım. Görevinizi de tamamlayın. Ben şu an yirmi sekiz levelim. yüz level olun abi. yüz level olur. Bu sezon yüz level hak ediyor ya. Ben zaten her sezon aldığımda oluyorum. Şu ana kadar abi Iron Man sezonundan beri beğenmediğim bilet yok. Iron Man sezonundan beri biletleri alıyorum o yüzden. Beğenmediğim bilet olmadığı için. Öyle. Beğenmediklerimi almam diye düşünüyorum. Belki de alabilirim, bilmiyorum. Benim işim belli olmaz. Her neyse boş muhabbet keselim ve adam arayalım da burada hiç adam yok ya. Ve burası da çılgın çiftlik, tuhaf tesis olarak döndü. Söylemeyi unutmuşum burayı. Barikatlı banlıyor duruyor. Her neyse abi şöyle drop'a gideyim ya. Drop'ta adam olur mu? Drop'a mutlaka gelen olur. Zaten birileri sıksa direkt onları biz alırız da. Kimse sıkmıyor. Sıksa birileri direkt bizdeler yani. Şuraya bir lazer at. Adam mı lan bu? Adam. Adam gördüm. Adam gördüm. Vuramadım. Yine vuramadım. Vurdum bir. Sık kafasına. Aa, abo bu beni çekecek. Aa, tamam yiyor yiyor yiyor. Şuraya uçtu. Şuraya uçtu. Uçuyoruz. Düşeceğiz. Nerede adam? Adam nerede? Gördüm gördüm gördüm. Bu. Düşecek yalnız. Harbi düşecek. Şurada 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 şurada. Abi yaşıyor. Hayır ya, çok yüksekten atladım. Abi. Yüksekten atladım ya. Alçalmasını bekleyecektik. Neyse hemen şöyle bir maç daha gireyim. Bu maç size gösterdim. Şimdi normal Battle Royale atalım. Bu maç zaten göstermem gereken çoğu şeyi gösterdim. Silahların her yerini gördünüz. Uzay mekiklerini gördünüz. Uzay şeylerini, uzay araçlarını. Şu an göstermediğim bir şey var. Uzaylıların silahı var. U F O'yu süren uzaylıların. Onu da bilmiyorum. Bir dahaki maç bakalım nereye atlayacağız. Ben yeni maça gireyim. Hatta belki girmeyeyim ya. Kesmeyelim videoyu. Şöyle direkt devam edeyim. Ondan sonra da konuşayım. Videomu, videomu beğendiysen aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutma. Ve kanalıma abone de olabilirsin. yüz sekiz aboneyiz. Sabah sanki bir yüz dokuz olduk. Ondan sonra geri yüz sekiz düşmüşüz gibi geldi. Bilmiyorum. Videoyu bugüne yetiştirmeye çalışırım. Bugün yetiştiremezsem yarın atarım. Bu arada dört gün sonra doğum günü. Her neyse bu e, bilmiyorum. Kutlamak isteyen her yorumlarda. Evet abi şöyle bakalım. on beş Haziran'da doğum günüm var dediğim gibi. İsteyen kutlayabilir şu anda. Bu videonun altına yorum yapabilir isteyen. Doğum günü kutlu olsun abi diye. İstemeyen ne yapmaz zaten. Zaten normalde video yorum yapmıyor. Niye doğum günümü kutlasınlar? Neyse alınmayacağım. Her neyse abi maçımızı bekleyelim. Şöyle ay kızın ifadesini yapalım.
Ama dur, yine de yapmasak iyi olur. Çünkü YouTube şarkılı şeyleri telif atabiliyor. O yüzden ne yapalım? Bunu da yapamayız. Şunu yapalım. Yapacak bir şey yok abi. Telif yemeyeceğim. Telif yersen sıçtın. Düz mantık. Telif yersen Allah rahmet eylesin yani. Düz mantık öyle. Hemen maçımıza girelim. Ee, perakende de uzaylılar varmış. Şuraya mı gitsem? Bunlar ya da barikatlıya ineyim ya ben. Uzaylılardan bıktım abi. Onu zaten bir sonraki Fortnite videomuzda görebilirsiniz. Şu anda ne, Roblox'ta ne çeksem diye düşünüyorum. Ona da bakayım. Olmadı şey yaparım yani. Yine ben tenle bir şeyler yaparız yani. Tipini değiştirmedim ama neyse bir şey olmaz. Zaten ilerleyen maç videolarımızda göreceksiniz. Zaten tepesinde şunu görme, görmediğinizi düşünmüyorum zaten az önce. Görmüşsünüzdür. Ama ben yine de söyleyeyim. Tepesi böyle. Tepemizde uzay gemileri var yani. Ne yapacağım? Neyse gidelim. Kadim Kule gitti bu arada gördüğünüz gibi. Onun yerine artık kocaman bir delik var. Hemen şöyle gideyim buraya. Bakalım neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutma. Videoya like at. Yorumlarını bekliyorum. Tabii yapmak istersen. Yeni sezon adı İstila'ydı galiba. Aynen, adının İstila olması lazım yeni sezonun. Öyle yani. Fragmanlarını falan izleyebilirsiniz zaten. YouTube'dan. Fortnite Türkiye'den izlersiniz direkt Türkçe olarak. Aa, lamalara da arkadaşlar şöyle animasyon getirdiler gördüğünüz gibi. Aşağı atladı mesela. Şu an gidiyor orada. Lamaya yaklaşınca öyle animasyonu geliyor. Lan çatıya inecektik, nereye düştük ya? Lastiğe denk geldik Allah'ım. Şöyle geçelim. Zaten şimdi benim o yukarıya çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Buradan kır yerlere. Veya at bir merdiven ya da direkt şöyle at bir merdiven. Kır şurayı. Atla. Şunu aldık, şunu aldık. Hı? Oh tamam tamam, son anda yaptım he. Yoksa düşüyordum. Şöyle. Ah, oyun kastı gene. Oyun kasması dışında hiçbir sorunumuz yok ya. Oyun kasmasa mis gibi video olacak. Görüntüde kalite varsa ay, aman kafam karıştı. Görüntü kusurluysa kusuruma bakmayın. Evet, görüntü kusurluysa. Abi bugün ben niye konuşamıyorum ya? Neyse. En baştan alıyorum. <laughs> Arkadaşlar görüntü ve seste problem varsa kusuruma bakmayın. Ayarlamaya çalışacağım. Ben zaten sesi ayarlamış olmam lazım benim oyunun sesini. Bakayım bir daha abi. Aynen, oyunun sesi şu anda ses efektleri yüksek sadece.
Sesim net geliyorsa zaten sorun yoktur. Yani Roblox'u bundan sonra Roblox'un kendi şeyinden, ekran kaydından çekmeyi düşünüyorum da Fortnite'de öyle bir imkanım olmadığı için Fortnite'ı mecbur programdan çekiyorum. Programda Windows yedide yani uygun program bulmak zor. O yüzden öyle yani. Bakayım ne verecek. Ben bunu en son açtım. Silah falan çıkarttı bu. Ama niye bana silah çıktı onu da anlayabilmiş değilim. Ya abi hiç pompalı yok mudur ya? Sen biraz pompalı salarsın. Pompalı yok. Yok burada pompalı yok. Sıfır pompalı. Abi sal bana bir pompalı hadi ya, çatışmaya dalacağım. Ne verdi ya? A W P verdi git. Ya A W P verdi. Kır şurayı, kır şurayı, kır şurayı. İçeriye atlayacağım. Güzel. Şunu al bari, ne yapalım? Yakın silah alalım. Ben şuraya bir müdahale edeyim ben de. Edebilirsem güzel olur. Gördüm adamı, gördüm adamı. Ben de burada rahat. Bendesin. Kaçmak yok. Oo. Büyüksün abi. Oo, adam da söylüyor. Kır bakayım oraya. Aldım. Pompalı sıkıntı, pompalı sıkıntı. Pompalı olmaz, pompalı olmaz. Olmaz o, olmaz o. Ölüyorum. Pompalı fena sıkıntı. Öldü adam. Öldürdüler. Topla, topla, topla. Pompalı benim için büyük sıkıntı burada. Şuradan geliyor namussuz. Vurabilirsem on numara aldım mı? Hadi. Tamam aldım. Adam bıçak çekti işte, aldım vallahi son anda. Gelen var, gelen var. Abi ne kadar adam geldi ya. Ya abi işte bundan nefret ediyorum. Ölür müsün? Abi pompalı yok ki ya. Öleceğiz. Öldük arkadaşlar, geçmiş olsun. Doldur ah ya. Neyse bu videoda böyle olsun. Pompalı, pompalımız olmadığı için öldük. yirmi dakikalık video oldu. Bence güzel bir videoydu. Elimden geldiğince her şeyi göstermeye çalıştım. Bir tek uzaylı mantığını göstermedim. Uzaylı U F O'sunu. Onu da yanlış hatırlamıyorsam söyledim. Haritada mor yazılı olan yerlerde U F O'lar var. Onları düşürüp U F O'yu alabiliyorsunuz. Uzaylıyı da kesip. Onu da zaten bir dahaki videolarda görürsünüz. O zaman son kez söylüyorum. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutma. Videoya like at ve yorum da yapabilirsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki Fortnite videolarında görüşmek üzere. Abone olarak kalın. Görüşürüz. Lobiye döneyim öyle bırakayım. Değil mi? Aynen. Lobiye dönüp öyle bırakalım. Ne diyorsunuz? Evet. Lobiye de döndük. O zaman hoşça kalın. Bay bay.